Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Evet, 21 Aralık tarihine geldik. Sıfır otomobillerdeki son değişikliklerle karşınızda olmaya devam. Arkadaşlar, bu sabah itibariyle resmi gazetede perakende ticarette uygulanacak ilke ve kurallar hakkında yönetmelikteki değişiklik yapılmasına dair yeni düzenleme yayınlandı. Buna istinaden cep telefonları ve aynı zamanda otomobillerle ilgili yer de veriliyor arkadaşlar. Yeni düzenlemeye göre yine 400.000 TL'nin altındaki araçlar en fazla 48 ay nihai fatura değeri, buradaki esas 400.000 TL ile 800.000 TL arasında 36 ay taksit. 800.000 ile 1.2 milyon arasında 24 ay, bunlar en fazla ve 1.2 ile 2 milyon arasında 12 ay ve 2 milyon üzerinde bildiğiniz üzere taksitlendirme yok. Yani 300.000 TL 12 ay 0 faiz, zaten ortalama araçlar 1.2 milyon ile 2 milyon arasında değişirsek düzenleme devam ediyor gözüküyor. Gördüğünüz gibi son yeni düzenleme bu şekilde. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Detaylardan haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.